Efendim merhabalar. Cevaplıyorum'a sizden gelen sorularla devam ediyoruz. İlk soru, tarihi yirmi üç Şubat'a geri döndürsek Putin Batı'nın bu kadar sert tepki vereceğini görecek ya da bilecek olsa bu harekatı yine yapar mıydı? Bu harekatı yine yapardı ama bu şekilde yapmazdı. Muhtemelen o iki bölgeyi, Donbass ve diğer bir iki bölgeyi daha işgal eder, orada durur. Bence daha ileriye gitmezdi. Bu stratejik bir savaş değil. Bu savaşanın kazananı olma ihtimali olan bir savaş değil. Putin'in buradan çok büyük bir zaferle çıkma ihtimali olan bir savaş da değil. Bakın, bir zaferle çıkabilir. Sonuç olarak oradaki hükümeti sürgündeki bir hükümet olarak yurt dışına gönderebilir. Yerine kukla bir hükümet seçebilir ama bu savaş bitmez. Koskoca kırk milyonluk bir ülke, direnmeye yemin etmiş bir ülke gerilla savaşıyla yoluna devam eder ve Rus ordusu orada büyük kayıplar verdikçe, ekonomik olarak Rusya çökmeye devam ettikçe Putin de çaresiz bir şekilde kazandığı bir, buna biz Pirus Zaferi diyoruz. Pirus Zaferi ne demek? İki tane ordu müthiş bir şekilde çarpışıyor. Bir tanesinin üç tane askeri kalıyor, öbürünün otuz tane askeri kalıyor. otuz tane askeri kalan zafer kazanmış oluyor. Hadi buyur bakalım, al sana zafer. Putin'in buradan çıkartabileceği şeyin adı Pirus Zaferi'dir. Bunun ötesine gitme ihtimali yok. Bence Putin'in hesaba katamadığı etkenlerden bir tanesi de Batı'nın bu kadar sert tepkisi ve yaptırımları ile birlikte Ukraynalıların çok özgür ve cesur bir şekilde direnmeleri ve savaşmaları. O şunu bekliyordu. Ukrayna'nın en az yüzde kırkı Rusya yanlısıdır. Kapılar açıldığında kimse bizimle çatışmaz. iki üç gün içinde Kiev'e ineriz. Orada bir iki bomba patlatır. Devlet başkanını kaçırtır. Ukrayna'yı yönetmeye devam ederiz. İşte Kırım'ı aldık, Çeçenistan'ı aldık, şuraya girdik, buraya girdik, Suriye'yi işgal ettik. Afganistan'dan işte Batı'nın nasıl rezil bir şekilde kaçtığını, çıktığını gördük. Bizim de burada karşımızda duracak kimse yok. İki şey Putin'i çok ciddi bir şekilde cesaretlendirdi. Orta Doğu'dan çekilen Batı, orada, o bölgede, özellikle Suriye'de mesela IŞİD'e karşı bir güvenliği tesis etsin, orada işleyen bir devlet kursun diye ayakta durdu ve Rusya'ya aslında önünü açtı ve çok fazla zorluk çıkartmadı. Afganistan'da çok utanç verici bir şekilde çıkınca Amerika ya da oradaki NATO birlikleri bu Rusya'yı müthiş bir şekilde cesaretlendirdi ve dedi ki Batı'nın benim karşımda hükmü bile yok. Bana gıklarını bile çıkartamazlar. Elimde gaz diye bir silah var. Çok farklı bir şey çıktı. Çok farklı bir tepki çıktı. Bakın, Batı gerçekten başlangıçta çok silik bir tepki verdi. Ama Batı kamuoyu, Ukrayna kamuoyuyla öyle bir bütünleşti ki, ki bunu Zelenski yaptı.
Siyasiler şöyle dedi: biz tepki verirsek bu halk bedel ödemeye hazır. Emin olun, emin olun durum Türkiye'deki kadar kötü değil ama burada da belli fiyatlarda, gıda fiyatlarında artışlar olmaya başladı. Burada da bazı gıdaların işte daha az bulunmaya başladı. Burada yokluktan değil panikten bir şey olur da efendim korkusuyla stoklamaya başladı insanlar, işte un gibi, yağ gibi temel gıda maddelerini. Bunu göremedi başlangıçta batılı siyasiler. Avrupalı halkların dayanışma içinde olduğunu görünce onlar da İ B A N verdiler. Her akşam para topluyorlar Ukrayna için. Baktılar ki kamuoyu Ukrayna'nın arkasında. O zaman biz bugün Rusya'ya dur demeyeceksek ne zaman diyeceğiz diyerek sahaya indiler. Özetle yirmi üç Şubat'a geri dönecek olsaydı Putin bu harekatı yine yapardı ama bu şekilde yapmazdı. Amerika ve Avrupa'nın zoruyla Türkiye Rusya'ya yaptırım uygular mı? Uygularsa Rusya buna nasıl tepki verir? Uygulamazsa Batı buna nasıl tepki verir? Ne kadar güzel bir soru. Öncelikle şunu söyleyelim. Bence Batılılar Türkiye'ye bir demokrat, Erdoğan'a demokrat bir lider, eşit bir paydaşlar arasında eşit bir NATO üyesi gibi bakmadıkları için onun Rusya ile flört etmesine, Putin'le flört etmesine göz yumuyorlar. Göz yummaların iki tane sebebi olabilir. Bir, zaten Erdoğan'la aynı karede görünmek istemiyorlar. İki, Rusya ile konuşan, Putin'le konuşan bir iyi polise ihtiyaçları var. Türkiye'nin bu iyi polis rolünü oynuyor oluşu Batılıların işine geliyor olabilir. Bence işine geliyor. Benim bu şahsi kanaatim, bilgiye dayalı bir şey değil. Peki iş oradan çıktı. Çok daha ciddi bir yere gitmeye başladı. Erdoğan Putin'e karşı yaptırım uygular mı? Erdoğan Putin'e karşı yaptırım uygulamamak için son dakikaya kadar bekler. Ee, birkaç sebepten dolayı bekler. Birincisi Rusya ile ve Putin'le tek taraflı bağımlılığa dayalı inanılmaz yakayı paçayı kaptırdığı normatif ilişkileri var. İkincisi, bu bizim bildiğimiz normatif ilişkiler dışında Putin'in elinde olabilecek bazı bilgilerin Erdoğan'ı ürkütebileceği, Putin'in yapacağı bazı açıklamaların Erdoğan'ın mevcut konumunu daha da zayıflatabileceği iddiaları var. Bunların ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Özellikle on beş Temmuz'la alakalı zikredilen bir sürü şey var. Benim şahsi kanaatim şu: on beş Temmuz'la alakalı ortaya çıkabilecek herhangi bir gerçek, gerçek diyorum bakın, yani iddia edilen herhangi bir gerçek Erdoğan'ı daha fazla zayıflatmaz. Erdoğan onu bir şekilde halka izah edebilir. Erdoğan çıkıp dese ki biz bu darbeyi gördük, önünü açtık ve bunları devletten temizlemek için kullandık dese bile bunu satabilir halka. Bunun alıcısı var. Onun için Putin'le arasındaki ilişkilerin daha ziyade ben ekonomi, jeopolitik, Suriye üstünden okunması gerektiğini düşünüyorum. Ukrayna'nın işgali Batı'da neleri değiştirecek? Bir Avrupa Birliği ordusu kurulacak mı? Kurulacaksa bunun başarı şansı nedir gibi güzel bir soru daha var.
Öncelikle şunu söyleyelim. Kurumsal olarak bir Avrupa Birliği ordusuna gider mi bu süreç? Gidebilir. Bu çok tartışılan bir şey. Biliyorsunuz çok klasik bir örnek vardır. Avrupa Birliği iktisadi olarak bir dev, siyasi olarak normal bir insan, güvenlik politikaları açısından ise bir kelebektir. Ancak bir kelebek kadar güçlüdür. Gücü soft power'ından alır, parasından alır. İktisadi enstrümanlarını kullanarak çevresindeki ülkeleri değiştirmeye, dönüştürmeye çalışır. Peki bu bir topal ördek midir? Bu bir topal ördektir. Bundan sonra bu topal ördek yeniden yapılanacak mı? Evet, yeniden yapılanacak. Bu bir Avrupa Birliği ordusu gibi mi olur? NATO'ya alternatif, NATO'yu da güçlendirecek ama NATO'dan bağımsız bir oluşuma mı gider? Bunu bilemiyorum. Bildiğim şey şu: tek tek Avrupa Birliği ülkeleri, üye ülkeleri ordularını çok ciddi bir şekilde revize edip güçlendirecekler. Dünya savaşlarının bittiği, Rusya'nın yayılmacı politikalarının bittiği, NATO o zaman niçin açık ki tezlerinin ne kadar ahmakça tezler olduğunu Putin tüm dünyaya ispatladı. Evet, NATO Varşova Paktı'na karşı kurulmuştu ama NATO büyük devletler karşısında kendini savunmasız hisseden küçük demokrasilerin sığınabileceği bir limana dönüştü. Bunu niçin göremiyor kitleler? Onu anlamakta zorluk çekiyorum. NATO'nun tüm hatalarını bir tarafa bırakın. Küçücük demokratik devletleri birkaç saat içinde işgal edebiliyorsunuz. Nüfusları az, orduları küçük. Bunların bir dayanışma içinde demokrasi cephesi oluşturması gerekiyor. Hiç kimseye saldırmaması gerekiyor. Libya operasyonu gibi operasyonlara girerken iki kere, o üç kere düşünmesi gerekiyor. Gibi örnekleri çoğaltabilirim. Bunlar ne, geçmişte negatif örnekler, yaptıkları hatalar ama komünizm bitti, NATO niye kapanmadı? Komünizm bitti ama tehdit bitmedi. Küresel terörizm var, yayılmacı, istilacı, Putin gibi şovenist, makyavelist liderler var. Bu açıdan NATO bitmeyecek, NATO kapatılmayacak, kendini revize edecek, daha demokratik ve şeffaf olmaya çalışacak. Bunun için baskı yapacağız NATO'ya. Ama NATO'nun kapatılmasını hiçbir üye talep etmediği gibi eski komünist bloktan çıkıp oraya giren hiçbir üye de NATO'dan vazgeçmek gibi bir niyeti yok. Zira Rus korkusu bakın Avrupa ülkelerine neler yaptırıyor ki NATO'ya girmiş eski komünist ülkeleri siz tasavvur edebilirsiniz. Batı'nın içindeki Avrupa Birliği'ni kastediyor. Irkçı hareketlerin Amerika'da da Putin'e destek vermesini anlayamıyorum diyor bir seyircimiz. Yani çünkü bizde sosyalist ve solcular destek verirken Batı'da marjinal sağ faşistler Putin'e destek veriyor. Aslında anlamamanız, anlayamamanız gereken Türkiye'deki sosyalist ve solcuların yayılmacı, kan emici Putin istilasına e, tepki vermeleri, buna şaşırmanız gerekiyor aslında. Çünkü tüm dünyada sol özgürlüklerden, bireyin yaşamasından, yaşam hakkından yanadır, savaşların karşısındadır. Bizde Rusçu bir şey var. Sol sosyalist duruş var. Bu neden oluyor? Bu Batı karşısında yenilmişlik. Öyle bir nefret var ki Batı yenilmişliği karşısında ya da Amerika'nın bu emperyalist Irak'ta kan dökmesi vesaire gibi orada oluşmuş öyle bir anti-Batı fotoğrafı var ki Ukrayna'yı hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne eklemlendiriyor. Onu kafasında şeytanlaştırıyor ve Putin'in yanında saf tutabiliyor. Evet, bunda Amerika'nın geçmişte döktüğü, vahşice döktüğü kanların etkisi var ama bu doğru bir okuma değil ve bu bir meşru okuma da değil. Gelelim Batı'daki faşistlere. Onların Putin'i desteklemesinden daha doğal bir şey olabilir mi? Kendileri gibi ırkçı, yayılmacı, hayallerinin lideri aslında Putin onların. Bir de Batı, onlar da yani Batı'daki ırkçılar da batılı değerlere savaş açtıkları için. Bu batılı değerlerden neyi kastediyoruz? Bireysel özgürlükler, serbest piyasa, medya özgürlükleri, katılımcı, şeffaf, hesap verebilen demokrasiler, bunlara düşman oldukları için bu cephenin Putin karşısında yenilmesini istiyorlar. Onların, batıdaki faşistlerin, ırkçıların asıl istedikleri şey Putin'in kazanmasından daha ziyade Batı medeniyetinin Putin karşısında ya da herhangi birinin karşısında yenilmesi. Onlar da içerideki ezikler. Nasıl dışarıdaki sol sosyalistler kendilerini Batı karşısında yenilmiş ve ezik hissediyorlarsa onlar da içerideki yenilmiş ve ezikler, onlar da onun için Putin'e tam destek veriyorlar. Güç dengelerinin değişeceğinden bahsediyorsunuz ama Çin gerçeğinden kimse bahsetmiyor. Bu konuda neler söylemeniz gerekiyor? Tüm dünya değişirken Çin nasıl bir rol oynayacak diye bir yorum var. Çok eski izleyicilerim hatırlayabilir. Trump'ı ne kadar yerden yere vurduğumu bilirsiniz ama bu trade wars dediğimiz ticaret savaşlarında Trump'ın belki de nadir haklı olduğu çıkışlarından biri olduğunu size söylemiştim. Onun gerekçeleri saçma sapan olsa da birçok gerekçesi, hepsi değil, küresel siyasette gerçekleştirmeye çalıştırdığı ve Biden iktidarının bile arkasında durmaya niyet ettiği hamlelerden bir tanesi bu ticaret savaşlarıydı. Ve Çin'e karşı zaten bence ıskalıyorsunuz, NATO son doktrininde, son oturumunda Çin'e karşı yöneleceklerini, Orta Doğu'daki çatışmalarla çok fazla yoğunluklu bir şekilde ilgilenmeyeceklerini, Çin'i çok ciddi bir tehdit olarak gördüklerini söylemişlerdi. Ben de pandemi başladığında şöyle bir şey söyle, iddia etmiştim. Uluslararası sistemde küreselleşme kendini revize edecek.
Pandemi öncesi ve sonrası diye iki farklı küreselleşmeyi göreceğiz. Pandeminin patlak vermesi müşahhas bir örnektir. Küreselleşmenin tüm nimetlerinden istifade edip şeffaf bir hesap verebilen bir devlet kurmadığınız zaman nasıl tüm dünyayı tehdit edebilecek bir noktaya gelebileceğini bu pandemi sürecinde görmüştük. NATO'da sırf bundan dolayı değil, işte o ticaret savaşlarında ortaya koyulan gerekçelerden dolayı da küreselleşmenin kanını emip kendi duvarlarını örüp ve e, marjinal rejimleri destekleyen, yani küreselleşmenin tüm nimetlerinden istifade edip küreselleşme karşıtlarını besleyen bu yapılarla yollarına devam edemeyeceklerini zaten pandemiyle birlikte görmüştü batılı demokrasiler, ama Ukrayna çatışması bunun ivmesini radikal bir şekilde artırdı ve kesinlikle pandemi ve Ukrayna savaşı sonrası yepyeni bir uluslararası ilişkilere şahit olacağız. Burada çok daha sıkı bir demokrat dayanışmasını gözlemleyeceğiz. Batılı demokrasilerin niçin bugüne kadar Ukrayna Savaşı'na ses çıkarttıkları gibi diğer savaşlara ses çıkartmadıklarını soran bir soru var. Öncelikle şöyle bir monolitik bir Batı okumasından çıkmanız gerekiyor. Sanki bütün Batılılar aynı evde yaşıyor, hepsi aynı düşünüyor, burada fraksiyonlar yok. Böyle bir dünya yok. Batılı demokrasiler, Viktor Orban da Batılı, Angela Merkel de Batılı, Macron da Batılı, Scholz da Batılı. Bunların hepsi farklı yerlerde duruyorlar. Şunu görmeniz gerekiyor. Bir monolitik bir batı yok. Evet, batılı rejimler birbirlerine çok benzemeye başlıyorlar. İstikametleriyle birlikte bütünleşiyorlar ve aynı değerleri paylaşmaya çalışıyorlar. Bir, onların da çıkarları var. İki, onların da başında dönen dönen farklı aktörler duruyor ve kendi siyasi çıkarlarına göre karar alıyorlar. Arkadaşlar, siyasiler melek değildir. Siyasiler hep çıkarlarına bir sonraki seçimi nasıl kazanabilirim ufkuna göre e, şekillenirler ve ona göre karar alırlar. Yani böyle batılı demokrasileri kutsamıyoruz. Bunlar ilah değil, bunlar kusursuz şeyler, organizmalar değil. Birincisi bu. İkincisi, onların da evlatları, silahları, vergi verenleri var ve gönderecekleri askerlerin sıkacakları kurşunun, atacakları par- paranın, yardım edecekleri bütçelerin hesabını soran vergi verenler var ve onlar da o vergi verenlerin seçmen davranışlarına göre yol alıyorlar. İşte Ukrayna'da gördüler ki oh, dört nala Putin'in karşısında saf tutmuşlar, açtılar muslukları. Yani demokrasilerde belirleyici olan seçmen davranışları oluyor. Afganistan'da, Irak'ta rejimleri devirdi Amerika ama sistem inşa edemedi. Orada büyük fiyaskolar yaşadı.
Büyük katliamlar yaptı. Sütten ağzı yanan batılı rejimler ayranı üfleyerek içiyorlar. Ve bundan sonra mesela Libya'da ne dediler? Evet, Kaddafi katliam yapıyor, o bir diktatör ama biz sadece hava desteği veririz, bir ülkeyi bir daha işgal etmeyiz. Böyle bir şeye girişmeyiz. Ha ne oldu? Orada da fiyasko oluştu. Demek ki, demek ki toplumlara şöyle bir bakıyorlar. Buradan demokrasi çıkar mı? Çıkmaz mı? Burada demokrasi kültürü var mı? Yok mu? Ukrayna'dan bir demokrasi çıkar mı? Çıkabilir. Libya'dan bir demokrasi çıkar mı? Çıkmıyor. Irak'tan çıkan demokrasiyi görüyorsunuz. Yani ne kadar zorlanıyoruz. Evet, geçmişe rağmen mesafe kat edilmiş yerler var. Ama gördüğümüz tablo çok dramatik. Suriye'de halimiz ortada. Suriye'de ÖSO rejimi işte şeyi kazansaydı, savaşı kazansaydı oradan bir İsviçre gibi demokrasi çıkartabilecek miydik? Hayır. Türkiye gibi neredeyse yüz yılını bir modern devlete, iki yüz yılını batılılaşmaya vermiş bir toplumdan bile çıkan fotoğrafı görüyorsunuz. En demokratı, en seküleri, en bu modern enstrümanları kullanabilen İslam toplumunun geldiği noktayı görüyorsunuz. Onun için bir de Batılılara bu açıdan bakın. Yani Ukrayna Savaşı'na niçin dört nala koştular? Yardım etmeye, kurtarmaya, çekmeye. Bir de şöyle bakın, coğrafi olarak burunlarının dibinde ve Putin gibi bir nefret objesinden korkuyorlar. Tüm tedarik zincirlerini mahveden, mahveden, dağıtan bu adama bir ders verme niyetleri var. Fed'le alakalı bir soru var. Hemen Fed akabinde Merkez Bankası niçin toplanma kararı aldı? Çok basit. Siz dolara endekslediniz her şeyinizi. Tüm mevduat hesaplarınızı döviz farkı ödeyeceğiz dediniz. Dolayısıyla Türkiye'nin Merkez Bankası artık Fed'dir. Fed'in aldığı kararlar Türkiye Merkez Bankası'nın alacağı kararlarda Türkiye ekonomisini çok daha ciddi bir şekilde etkileyecektir. Bir diktatörü kim ve nasıl yenebilir diye bir soru var. Gerçekten güzel bir soru. Bunun farklı yöntemleri var. Bakın, Almanya kendi kurtulamadı. Hitler'e birkaç kere suikast girişiminde bulundu, darbe girişiminde bulundu. Alman subaylar başaramadılar. Ne oldu? Amerika geldi burayı istila etti. Demokratik bir sistem kurulması için altyapıyı hazırladı. Kademeli olarak daha sonra oradan çıktı. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem, içeriden bir işte kalkışma olur. Çavuşesku gibi kurşuna dizerler. Bir ya askerlerin yardımıyla ya halkın geri adım atmamasıyla yargılarlar, çok kısa bir sürede öldürürler muhtemelen ibret olsun diye. Bu olabilir. İşte Mübarek örneğinde olduğu gibi ordu bir ara formül oynar arada. Geçici bir darbe yapar, demokrasiye geçiş, seçimlere geçiş bir rolü oynar. Sonra tabii yine darbe yapar, demokrasiyi de alır. İşte mübareği yargılar vesaire gibi süreçler olabilir. Farklı farklı süreçler var. Ama genel konjonktüre baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Bundan sonra hiç kimse, hiç kimsenin diktatörü için kurşun sıkmaz.
Muhtemelen tüm halklar kendi ellerini, kendi pisliklerini, kendi evlerinin önlerini kendileri temizlemeleri gerekiyor. Buradan farklı bir çıkış yok. Ukrayna işgali Rusya'nın Suriye stratejisini değiştirebilir mi diye yine çok güzel bir soru var. Evet, değiştirebilir. Siyasi bir şekilde oraya yoğunlaşması gerekeceği için, bakın biz aynısını P K K sorununda gördük. P K K Suriye'ye yoğunlaşınca Türkiye'deki eylemlerini neredeyse sıfıra indirdi. Bunda SİHA'ların, dronların vesairenin de etkisi var. Ama farklı eylem türlerine gidip yine kan dökebilirdi ama işte o yoğunlaşmayı oraya çektiler, Suriye'ye çektiler. Şimdi askeri olarak Rusya Ukrayna'ya yoğunlaşınca Suriye'de farklı bir stratejiye gidebilir ama bu radikal bir strateji olmaz. Değişime gider derken bu kadar radikal bir değişim beklemiyoruz. Zira Suriye'de radikal değişim olacak bir şey kalmadı. Esad de facto savaşı kazandı, o rejim yıkılmayacak. Orada tolere ettikleri bazı grup ve grupçuklar var ama bunun ötesinde bir fotoğraf yok. Onun için ne kadar değişirse değişsin radikal bir değişim olmayacaktır Suriye politikasında. Son soru bu kanal ve benim yorumlarımla alakalı. Esas olarak siz de taraf olmanıza rağmen nasıl bu kadar objektif olabiliyorsunuz diye bir soru var. Öncelikle teşekkür ediyorum beni objektif bulduğunuz için. Bu Ukrayna Savaşı'nda gerçekten çok taraf yorumları yaptım. Çünkü ben tarafım, bunu söyledim. Ama bu taraf yorumları yaparken de objektif olmaya çalışacağımı söyledim. Bu Ukrayna Savaşı'nı bir tarafa bırakacak olursak objektif olmaya çalışıyorum. Bunu belki şöyle mukayese ederek görüyorsunuz. Gazetecilikten değil de akademiden geldiğim için daha ziyade bilgiye dayalı yorumlar yapmaya çalıştığım için böyle bir fotoğraf çıkıyor olabilir. Bir akademisyenin en büyük korkularından biri objektif bir fotoğraf verememesidir. Ama gazetecilik geçmişim de olduğu için hem medyada hem yazılı basında çok ciddi bir geçmişim olduğu için belki akademisyenlerden birazcık daha avantajlıyım. Bu hafta gerçekten hem güzel sorular geldi hem de abartılı derecede çok soru geldi. Şüphesiz hepsini yanıtlayamayacağım ama küresel dengelerle alakalı seçtiğim soruları yanıtlamaya çalıştım. Bir sonraki cevaplıyorumda tekrar buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.